Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. Bundesliga heyecanı başladı. beş Ağustos akşamı saat akşam dokuz buçukta son şampiyon Dortmund evinde Hamburg'u ağırlayacak. Dortmund bildiğimiz gibi son şampiyon ama transfer döneminde aslında önemli bir kayıp yaşadılar. Nuri Şahin'i Real Madrid'e kaybettiler ama aslında onun orta sahadaki boşluğunu da yani Ivan Perisic ve İlkay Gündoğan transferleriyle biraz kapatmaya çalıştılar. Hani Nuri önemli bir oyuncu ama bu oyuncular da bence onun yerini kapatmaya çalışacaklardır. Onun kadar etkili olmasalar da. Hamburg'a bakacak olursak ise onlar çok daha önemli oyuncular kaybetti ve yerlerini dolduramadılar. Zé Roberto'yu, Nistelrooy'u, Trochowski'yi kaybettiler. Kaleci Frank Rost gitti ve onların yerlerinde çok fazla transfer yapamadı aslında Hamburg ve güçlerini de kaybettiler. Geçtiğimiz seneyi sekizinci tamamlamışlardı. Ben onların bu sene biraz daha altlarda tamamlayabileceğini tahmin ediyorum. Ve o yüzden ben bu maçta da kesinlikle favori olarak son şampiyon Dortmund'u görüyorum. Hem kendi evlerindeler hem ligin ilk maçı, lige iyi bir başlangıç yapmak isteyeceklerdir. Ben Hamburg'a karşı favori görüyorum onları ve maç sonucu olarak ben Dortmund'un kazanacağını düşünüyorum. Alt üst bahsi olarak da Dortmund genelde içeride kazandığı zaman maçları alt bitiyordu. Çok fazla gol yemiyordu. bir sıfır iki sıfırlık galibiyetler alıyordu genelde. Ben, ben yine benzer şeylerin olacağını düşünüyorum ve alt üst bahsi olarak da alt diyorum. Özetleyecek olursak maç kodumuz yüz yirmi üç. Maç sonu bahsi olarak bir otuz beşten bir diyorum. Alt üst bahsi olarak da bir doksan beşten alt diyorum.
Babatorik.